üç farklı Z beş modelini piyasaya süren Sony, yeni ürün ailesiyle oldukça iddialı. Xperia Z beş, Xperia Z beş Compact ve Xperia Z beş Premium olarak adlandırılan yeni aile üyeleri sahip oldukları birçok özelliği ile kendilerinden çok söz ettirecekleri kesin. Ele oldukça iyi oturan Xperia Z beş, sağ tarafta bulunan ses açma kapama ve sorunsuzca çalışan parmak izi sensör düğmeleri ile rahat bir kullanım sunuyor. Sol kenarda ise microSD kart ve nano SIM kart yuvaları, alt kısımda da micro U S B girişi yer alıyor. Bu yuvalar Xperia Z üçte bildiğimiz gibi toz ve suya karşı koruma sağlayan plastik kapaklarla muhafaza ediliyor. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlüğe çıkabilen ve beş nokta iki inç büyüklüğünde bir ekrana sahip olan Xperia Z beş, ön tarafta stereo hoparlör setini konumlandırmış durumda. Metal çerçeveli olan Xperia Z beşin arka kısmı ise cam yüzeyi ile kaplı. Full H D çözünürlüklü ekran dört yüz yirmi beş P P I piksel yoğunluğu ile oldukça iyi bir kalite sunuyor. Yüksek bir parlaklığa sahip olan I P S L C D ekran aynı zamanda başarılı bir renk doygunluğu ve keskinlik sunuyor. Bunun avantajı dış ortamlarda yansımayı minimuma indirgemesi ve güneşli ortamlarda bile rahat bir kullanım sunması. Üründe beğendiğimiz bir özellik ise ıslak parmaklara bile dokunmatik ekranın herhangi bir sorun çıkartmaması. Xperia Z beşin donanım bileşeni Xperia Z üç Plus'a çok benziyor. sekiz çekirdekli Snapdragon sekiz yüz on işlemcisine sahip olan Z beş, altmış dört bit Adreno dört yüz otuz grafik yongası ve üç gigabayt belleği üzerinde barındırıyor. otuz iki gigabayt kapasiteli olan Z beş, microSD kart yuvası yardımıyla yüz yirmi sekiz gigabayta kadar genişleyebiliyor. Yaptığımız testlerde ürünün oldukça performanslı olduğunu gördük. Tüm uygulamalar anında açılıyor ve herhangi bir takılma meydana gelmiyor. Bununla birlikte yeni nesil oyunlarda da herhangi bir sorun gözlemleyemedik. İşin ilginç tarafı ise Z beşi yük altında çalıştırırken neredeyse hiç ısınmaması. Z üç Plus'ta bu durum çok farklıydı. Z üç Plus yük altında ciddi ısınıyordu. Öyle sanıyoruz ki Z beşin yazılımı ciddi anlamda gözden geçirilmiş. Z beşin en önemli özelliği kusursuz üzerinde bulunan kamerası. yirmi üç megapiksellik arka kamera Exmor R S sensör sayesinde yüksek bir kalite sunuyor. sıfır nokta sıfır üç saniyede otofokus ve hibrit görüntü sabitleyici fonksiyonu sayesinde keskin ve detaylı fotoğraflar çekmek mümkün. Benzer bir durum video kayıt için de geçerli. Sarsıntı önleyici özelliği videolarınızı profesyonel görünmenizi sağlıyor. Yalnız bizim beğendiğimiz özellik ise kesinlikle otofokus özelliği. Sony Xperia Z beşin bu özelliği inanılmaz başarılı. Kamera sensörü hareketli objeleri anında yakalayabiliyor ve çok hızlı bir şekilde netleyebiliyor. iki bin dokuz miliamperlik bir pile sahip olan Z beş yaklaşık iki gün boyunca çalışabiliyor. Z üçte bildiğimiz uzun çalışma süresi Z beşte de çok değişmedi. Sony Xperia ailesi ile bu alanda çok başarılı olduğunu söylemeden edemeyeceğiz. Bu üründe elbette hızlı şarj özelliği de yer alıyor.